Merhabalar. Bugün size Datça Murat Çiftliği Kurumsal neler yapıyor bunlardan bahsedeceğim. Birçoğunuz bizleri sağlıklı gıdada faaliyet gösteren butik bir firma olarak tanıyorsunuz zaten. Sezonsal ürünler, yaban mersinleri, petemek domateslerimizle meşhuruz. Datça Kurumsal'da ise neler yapıyoruz? Yerel üreticiyi, kadın emeğini ve sağlıklı ürünleri merkezine alan kurumsal hediye paketleri tasarlıyoruz. Kurumsal firmaların ekip arkadaşlarına ve iş ortaklarına yönelik motivasyonel amaçlı sağlıklı gıdalardan ve el emeği ürünlerle oluşan harika kurumsal hediye paketlerini birlikte tasarlıyoruz. Bu projelerde önem verdiğimiz konseptlerden biri de kadın emeği, el emeği nüanslı ürünler. Bizim paketlerimizde göreceğiniz içerikler sadece sağlıklı ve lezzetli kuru yemişler, kuru meyvelerden, organik zeytinyağlarından ibaret değil, kurumsal hediye paketlerinize katacağınız zanaatkar ürünleri, el emeğiyle işlenmiş bir etamin işlemeli bir ürün, nazar boncuğu veya el yapımı seramik kupalarla zenginleştirilmiş bir konsept oluyor. Genel konseptlerimiz arasında neler var? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum size. Ekipten birisinin bir bebeği dünyaya geldiği zaman bunu hem anneye hem de bebeğe iyi gelecek ürünlerle kutlamak isterseniz Hoş Geldin Bebek paketlerimizle güzel bir tebrik mesajı iletebilirsiniz. Burada hem annemize iyi gelecek, enerji verecek meyve kuruları hem de bebeğimize çok yönlü fayda sağlayacak, hatta ona yapacağınız masajlarda bile kullanacağınız zeytinyağını içeren kutularla karşılaşacaksınız. Ekip arkadaşlarınızdan biri ameliyat geçirdi veya çok ağır bir hastalıktan muzdarip oldu. Güzel bir geçmiş olsun notu iletmek isterseniz organik tarhanamız, kış çayımız ve balımızla ona bu mesajı samimi bir şekilde iletip gönlünü alabilirsiniz. Kurumsal firmalarda en çok ihtiyaç duyulan, talep gören konseptlerse bayram paketleri, Anneler Günü, Babalar Günü, Kadınlar Günü ve özellikle Yeni Yıl. Yeni Yıl paketlerimiz çok meşhur. Burada ise sizlerle birlikte tasarladığımız, geliştirdiğimiz konseptler bizlere ilham veriyor. Sizden çıkan fikirlerle örneğin yeni yılın ilk kahvaltısı, yılın son yemeği gibi yeni yıla özgü paketler tasarlayabiliyoruz. Bu da bize oldukça keyif veriyor. Bayram ve yeni yıl dışında sektöre özel günlerde kurumsal hayatta, iş dünyasında çokça sık kutlanmakta. Örneğin Öğretmenler Günü, on dört Mart Tıp Bayramı ve Yazılımcılar Günü gibi. Buralarda da sektöre özel tasarladığımız ürün içerikleriyle kutular tasarlamaktan zevk alıyoruz. Örneğin bütün gün bilgisayar başında vakit geçiren yazılımcı arkadaşlarımız için kavanozun kapağını açıp badem ezmesini kaşıklayabilecekleri bir kutu içeriği hazırlamak gibi. Hediye paketlerimiz dışında kurumsal firmalarla ne tarz işbirlikleri yapıyoruz? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Kurumsal firmalara özel tanımladığımız kurumsal indirimlerimiz hem iş ortakları hem çalışan memnuniyeti için oldukça ilgi görmekte. Datça Gift Card ile de ekip arkadaşlarınıza belki de daha önce hiç tatmadıkları ürünlere ulaşma fırsatı sunabilirsiniz.
İstediğiniz adette, istediğiniz tutarda gift card'ı firmanıza özel tasarım ile isterseniz dijital ortamda ya da basılı olarak tasarlayabiliyoruz. Datça Murat Çiftliği kurumsal ekibi çalışanlarınız ve iş ortaklarınızı mutlu etmek için projeleri birlikte tasarlamak üzere sizden haber bekliyor.